Yıllar sonradan sen de boş. Son pişmanlık ne yarar, her şeyi benim olmadı ya. Son pişmanlık ne yarar, her şeyi benim.
Eren bak, öğretmenimiz kim?
Aa, bu öğretmenimiz.
Öğretmenim!
Öğretmenim merhaba. Tanıdınız mı beni?
Merhaba Eren, 185 Eren.
Evet öğretmenim, bak tanıdın gördün mü?
Evet, tanımaz mıyım
Tanıdım.
Evet öğretmenim.
Eren? Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim öğretmenim ama çok değişmişsiniz öğretmenim.
Yaşlandık Eren, yaşlandık gördüğün gibi.
Ay. Ay.
Öğretmenim yardım edin.
Sen Can,
Tabii.
Can.
Öğretmenim.
yaramaz Can. Nasılsın, sen nasılsın evladım?
Teşekkür ederim öğretmenim, sağ ol.
Ne yaptınız?
Teşekkür ederim.
Neler yaptınız bunca yıl sonra?
Aradan 15 yıl geçti öğretmenim.
Güzel bir meslek sahibi edinebildiniz mi?
Evet, evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk.
Öyle mi? Çok sevindim.
Ben aynı zamanda şu anda Türk Hava Yolları'nda pilotum.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Sen zaten pilot olmayı istiyordun Evren.
Evet, teşekkür ederim öğretmenim.
Evet, çalışmalarının sonucunda, sorumluluklarını güzel yerine getirmesinin sonucunda istediğin mesleğe kavuşmuşsun.
Sizlerin sayesinde öğretmenim. Evet öğretmenim.
Çok sevindim Eren, çok.
Sağ olun.
Sen ne yaptın Can?
Okulu bitiremedim öğretmenim.
Sen neler yaptın?
Okulu bitiremedim.
Bitiremedin mi?
Evet öğretmenim.
Çok üzüldüm Can, çok. Ama belliydi. Sorumluluklarını yerine getirmiyordu çünkü Can. Çalışmıyordu derslerine çocuklar. Yani keşke, keşke kardeşin gibi zamanında çalışsaydın da sorumluluklarını yerine getirseydin. Sen de kardeşin gibi güzel bir meslek sahibi olacaktın Can.
Çok pişmanım öğretmenim.
Değil mi?
Keşke, keşke zamanı getirebilseydim, geri getirebilseydim.
Evet. Evet. Evet çocuklar, siz de Can gibi pişman olmak istemiyorsanız sorumluluklarınızı zamanında yerine getirin. Derslerinizi iyi çalışın. Öğretmenlerinizi üzmeyin. İyi birer meslek sahibi olun. Tamam mı çocuklar? Evet.
Öğretmenim yardım edin.
Öğretmenim yardım edelim. Sizi eve bırakalım öğretmenim.
Teşekkür ederim çocuklar. Olur, olur. Çok sevinirim.
Şurada arabam var.
Tamam.